Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir içerikle karşınızdayım. Bu sefer derslerle alakalı olacak. Ders çalışırken nasıl eğlenebiliriz, nasıl eğlenceli hale getirebiliriz? Bunları söyleyeceğim. Kitaptan bir konu okurken önemli yerlerin altını renkli veya fosforlu kalemlerle çizersek bu biraz eğlenceli hale getirebilir. Böyle renkli renkli çizmek falan. Bu arada siyah kastetmiyorum çünkü erkekler genellikle siyah kalem kullanıyorlar. Siyah da bir renk deyip kullanıyorlar. Konuyu okuduktan sonra özet çıkartırız. Özet çıkartırken o özet çıkarttığımız yeri tek renk değil de acaba tek yani kırmızıyla değil de acaba böyle renkli renkli kalemlerle yazsak daha eğlenceli hale getirir hem de o özeti okurken hani dikkatimizi çeker ve en azından biraz da olsa aklımızda kalmasına yardımcı olabilir. Okuldan geldikten sonra biraz dinleniriz. İşlediğimiz konuları kitaptan okuruz. Daha sonra özetini falan çıkartırız, anlamaya çalışırız. Bunları yaptıktan sonra ve anladıktan sonra birini anlatabiliriz aslında. Hani biraz eğlenceli hale getirir hem de kendimizi hocaymış gibi hissetmemize sebep olur. Yani illa birine gerek yok. Yani biri karşınıza biri varmış gibi düşünebilirsiniz veya herhangi bir eşya koyabilirsiniz. Yani oyuncak ayı, araba bir şey koyabilirsiniz veya bir karşınıza telefon koyup aynen benim yaptığım gibi karşınıza bir telefon koyup video çekip anlatabilirsiniz. En azından hem eğlenceli hale getirir hem de kendinizi hoca gibi hissetmenize sebep olur. Hem de akılda daha iyi kalmasına, daha iyi anlamanıza yardımcı olur. Ki çoğu öğrenciler böyle yöntemler deniyor. Ders molalarını illaki veriyoruz. Bir 5-10 dakika falan veriyoruz. Yani ders molalarında hani telefona bakmak yerine internetten tatlı veya içecek tariflerine bakıp onları yapıp denemek eğlenceli hale getirmez mi? Hani ben ders vlog çekiyorum ya, ders çalışırken karşıma koyuyorum, ders vlogları falan çekiyorum. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Ders çalışırken karşınıza çekip, karşınıza alıp vlog çekebilirsiniz. Hani en azından YouTube'a atmazsanız bile hani ailenizden birine, arkadaşlarınızı falan gösterebilirsiniz. En azından eğlenceli hale getirir diyelim. Yani YouTube'a atmasak bile en azından birini izletip eğlenceli ve keyif hale gelebilir.